Düşünün, bir sabah uyandığınızda televizyonlarda, sosyal medyada aynı haber dönüyor. Bilinmeyen bir virüs hızla yayılıyor. İnsanlar saldırganlaşıyor, bilinçlerini kaybediyor. Bu klasik bir zombi filminin kurgusu değil. Gerçekten yaşansaydı dünya kaç günde çökerdi? Birinci gün, virüs birkaç şehirde ortaya çıkar. Yetkililer bunun sıradan bir salgın olduğunu düşünür. Ama vakalar katlanarak artar. Kaos ve panik başlar. Üçüncü gün, ulaşım, sağlık sistemi ve iletişim ağları çökmeye başlar. İnsanlar marketlere, eczanelere akın eder. Devletler olağanüstü hal ilan eder. Birinci hafta, ordular sokaklarda. Ancak zombi virüsü askerlerin ve polislerin de hızla etkilenmesine yol açar. Büyük şehirler tamamen kontrol dışına çıkar. Birinci ay, elektrik şebekeleri, su sistemleri, internet hepsi çöker. Dünyanın büyük kısmı hayatta kalmaya çalışan küçük insan gruplarına ayrılır. Üçüncü ay, küresel ekonomi, devlet düzeni, modern yaşam artık hiçbir şey kalmaz. Dünya, medeniyetin yıkıldığı bir hayatta kalma sahnesine dönüşür. Peki gerçekten böyle bir virüs mümkün mü? Bilim insanları doğrudan zombiye dönüştüren bir patojenin şimdilik imkansız olduğunu söylüyor. Ama kuduz, parazitler veya beyni etkileyen bazı virüsler bu senaryonun bilim kurguya o kadar da uzak olmadığını hatırlatıyor. Sonuç mu? Bir zombi virüsü gerçekte ortaya çıksaydı medeniyet sadece haftalar içinde tamamen çökerdi.